Merhaba arkadaşlar. Tükenmez kalem lekesi nasıl çıkar? Ben de ilk önce YouTube'dan videolar izleyerek fikir edinmeye çalıştım. Saç spreyiyle olan videolar vardı. Çok aklıma yatmadı. Limon kolonyası denemek istedim. Bakın burada. İlk önce şurada denedim ben az önce. Şuraya şöyle rahat koymak için kapağına biraz koyuyorum. Böyle <laughs> neredeyse bütün koltuk zaten leke oldu. Şöyle lekenin üstüne direkt getirerek ıslak bir bezle neredeyse gitti. Kapağım yere düştü. Şöyle diğer yerlere de devam edeceğim. Şu yoğun olan yeri yapayım. Şu an ıslak olduğu için net gözükmüyor ama iz kalmadı diyebilirim. Şöyle çizgi halinde dökeceğim. Şuraya çok kolonya gelmedi. Kuruduktan sonra bir kere daha tekrar ederim diye düşünüyorum. Bakalım.